Hazreti Muhammed'in kendi hayatı bile başka akitler tarafından korunmaktadır. Nedir o? Biraz önceki söylemiş olduğum o müşriğin kaledeki çocuğun babasının akdi, himaye hukuku diye bir şey var. Himaye hukuku. Belki biliyoruz. Velayet müminin mümine olan akdidir, bağlılığıdır ve sorumluluğudur. Yani bir mümin zaten bir mümini korumak zorundadır. Müminler zaten müminlerin velisidir. Velayet ve vesayet ilişkisi müminler arasında olur. Himaye ise himayecinin müşrik olmasını gerektirir. Ya da en azından Müslüman olmamasını gerektirir. Hristiyan olabilir, Yahudi olabilir ya da müşrik olur. Yani bir Müslüman, ben bir Müslümanı himaye ediyorum diyemez. Zaten Müslüman Müslümana velidir, korumak zorundadır. Onu korumak için hayatını riske atabilecek noktada hayatını riske atmak zorundadır zaten. Çünkü velayet hukukudur. Ee, böyle olunca bu himaye hukuku diye bir hukuk var. İşte bu himaye hukukunda da şöyle bir akit var. Bir Kureyşli herhangi bir insana adam öldürse bile, yani bir suçlu olsa bile bu benim himayemdedir dediği zaman kimse ona dokunamıyor. Kimse dokunamıyor. Ona dokunduğu zaman o himayemdedir diyen adama dokunmuş oluyor. Ona dokunduğu zaman kabilesine dokunmuş oluyor. O kabileye dokunduğu zaman o kabilenin anlaşmalı bütün kabilelerine dokunmuş oluyor. Savaş. Şairler savaşı övüyorlar. Biraz önce savaş anlayışlarıyla alakalı şiiri söyledim. Şairler bir şiirle savaş, savaş başlatabiliyorlar ve yine başka bir şiirle savaş bitirebiliyorlar. Ve sonra da kahramanlıklarını anlatıyorlar. Yani Nero'nun şehri yakıp da şiir yakmasını, şiir yazmasından e, yazması gibi şeyler bunlar. Yani bu olayın hayatın kendisi, asaletin kendisinin savaş olduğu, kan dökücülük olmuş olduğu bir algı biçimi var. Yaşamın kendisinde kan dökebildiğiniz kadar varsınız. Ne kadar kan dökebilirseniz o kadar varsınız diyen bir anlayış var e, bunların içerisinde. Bunun karşısında durabilen ancak daha çok kan dökebilme gücüne sahip olan diğer akitler ancak bunun karşısında durabiliyor. İşte bu akdi oluşturmuşlar. Bu Fazıllar Birliği'ninki bir erdemli davranış için akittir. Himayede ise o şart yok. Bir adam bu benim himayemdedir dediği zaman ki katili koruyor. Yani biraz önceki örnekte katili koruyor adam. Ee, bir erdem kaygısı yok. Onun asaletidir. Ben koruyorum kardeşim gelemezsin dediği zaman onu, onu savaşmak zorunda kalıyor ona karşı eğer saldıracak olursa. Onda bu şart yok. Bu da başka bir akittir. Resulullah'ı koruyan akitlerden birisidir bu. Yani Resulullah'a karşı mal tecavüzü ya da beden tecavüzü, bedeni, fiziki e, saldırı yapamazlardı. Bunu iki şeyden dolayı yapamazlardı. Bir, o e, amcasının himayesindeydi. Bundan dolayı yapamıyorlardı. Himaye, amcası müşrikti. Yani e, Onu Ebu Talip e, himayesine almıştı. Hani ne diyor ona? Git dilediğini anlat. Diyorlar ki ya yeğenin sustur, yeğenini sustur. Git dilediğini anlat diyor ondan sonra konuşmalara ayrıntısına girmiyorum. Git dilediğini anlat diyor. Müşrikler geldiği zaman da ona, Mekke'nin ileri gelenleri, o size söz söylüyor. Siz de ona söz söyleyin diyor. Sakalının teline dokunacak olursanız, ki bu mübalağadır. Yani bedenine saldırının mübalağalı bir ifadesidir bu. Sakalının teline dokunacak olursanız sizinle sizden bir son adam kalıncaya kadar savaşırım diyor. Yani bizim kabileden ya son adam ben kalırım savaşmaya devam ederim ya da sizin adamdan son adam kalır onu öldürünceye kadar savaşırım demek bu. Git anlat diyor dilediğini. Amcası Ebu Talip ölünce Resulullah başka himaye etmek için insanlar arıyor. Taif'e gidiyor, taşlanıyor. Geri dönerken beş tane müşriye, önemli müşriye mektup yazıyor. Onlar şey yazdırıyor, haberci gönderiyor. Beni himaye et, Mekke'ye sok beni diyor. Bunlar kabul etmiyorlar. Bunlardan bir tanesi var sizin kadar, siz de ona söz söyleyin. Kim Mekke'nin gençlerini ikna ederse Mekke'nin gençleri onun peşinden gitsin diyor. Yani onun sakalının teline sakın dokunmaya kalkmayın. Sizinle savaşırım diyor. Söz hürriyetinin Ebu Talip e, bir müşrik tarafından korunması bu. Hayatını ortaya koyuyor. Söz hürriyetini korumak adına. Ama bunu bunun arkasında bir asabiyet var. Kabile asabiyeti var. Bu tabi ayrı bir şey. Tabi şunu söyleyenler de var. Ebu Talib'in gizlice iman ettiğini ama bunu açıklamadığını söyleyenler de var. E fakat Resulullah son ana kadar ona iman et. Yani la ilahe illallah diye sana işte yani ahirette şefaatim olsun diye söz söylüyor. La ilahe illallah de, la ilahe illallah de diyor falan ama demiyor. Dediğini biz bilmiyoruz. Şia onun Müslüman olduğunu söylüyor ama takiye yaptığını söylüyor. Şia, ehl-i sünnet delilimiz yok diyor. İnşallah Müslümandır. Yani inşallah Müslüman olarak ölmüştür ama bizim belgemiz yok elimizde. Belgemiz yok ehl-i sünnet. Ama Şia, Ebu Talip şey ya, Resulullah'ın akrabası ya. Ondan dolayı yani onun müşrik olarak ölmüş olacağını şey yapmıyorlar. Pek yakıştı. İnşallah da Müslüman olarak ölmüştür. Çünkü yani Ebu Talip ismi e, bende e, yani müthiş saygı uyandıran bir isim. Yani Müslüman olsun ya da müşrik olsun benim için fark etmiyor. Yani dehşet bir adam. Bu anlamda böyle bir asaletin e, bütün insanlığa örnek olması gerekir diye düşünüyorum. Bir müşrik. Yani bir müşrik olduğunu bildiğimiz halde. Diğeri e, ise e, Resulullah'ı akrabası olmadığı halde himaye edip Mekke'ye sokan e, adam. O da e, Resulullah'ı Mekke'ye sokarken e, aynı şeyi söylüyor. Git dilediğini anlat. Yani söz hürriyetin var senin. Git dilediğini anlat diyor. Ve benim Muhammed benim himayemdedir diyor. Abdullah'ın yetimi benim himayemdedir diyor. Ona kimse ondan sonra daha dokunamıyor. Fiziken dokunamıyorlar. Hatta ona suikast planını bir hatırlayacak olursak öyle bir plan yapalım ki hiç kimsenin üstüne bu kalmasın diyorlar. Sekiz tane kabile bir araya geliyor. Sekiz kabilenin mensupları, mensupları kılıçlarına zehir sürüyorlar ve aynı anda saldıralım ki saldıralım ki kimin öldürdüğünü bilemeyecekleri için Fazıllar bizim karşımıza dikilemez. Kureyş'in onun tarafları yani şey Haşimoğulları bizim karşımıza dikilemez. Kim öldürdü? Hangisi? Bilemez. Biz de bilemeyeceğimiz için hangimizin kılıç darbesinden öldürüldüğünü biz de bileceğim, bilemeyeceğimiz için e, dolayısıyla biz de birine olayı bırakıp da kendimiz çekilemeyiz. Dolayısıyla hepimize kalmış olur diyorlar. Bu karşı Fazıllar Birliği'ne karşı bir şer birliği. Yani şeytani bir zeka bu. Bununla birlikte harekete geçiyorlar. İşte suikast planı da boşa çıkıyor. Bunu da biliyor. Bu da başka bir akit. Yani himaye e, hukuku diyelim. Bu babı ben burada kapatıyorum. E, şimdi günümüze e, gelelim. Şöyle bir e, tasavvur e, da bulunalım. Şimdi biz içinde yaşamış olduğumuz e, toplumlar yeryüzünde insanların akitsiz e, devlet akdi olmadığı toplumlar hemen hemen yok gibidir. Yani animist topluluklar var işte bu şeylerde, Afrika'nın çok iç orman bölgelerinde vesaire falan küçük e, basit e, paganist dinlere sahip olan hani yarı çıplak dolaşan falan insanlar var falan. Onların e, bile etrafı bir devlet sınırıyla çizilmiştir ama onlarla devlet arasında ne vergi ilişkisi, ne askerlik ilişkisi, ne yurttaşlık ilişkisi yok. Yani adamlar kendi başına yaşıyorlar. Mesela bizim Yörükler, dün bir gazetede görmüştüm önceki gün. E, ya devlet bize şey versin, yani vergi levhası versin, çadırımıza asalım. Bu bize de yayla versin. Yani biz de çöllerimizi otlatalım diyorlar. Hani devletle ilişki içerisine girmek istiyor Yörükler. Osmanlı Devleti'nin en büyük başının belası şeydi, Yörüklerdi, göçerlerdi. Onları yerleşik hale getirmek için birçok savaş, çatışma, işte bu Dadaloğlu'nun hani kalktı göçeyle de Avşar illeri, ağır ağır giden iller bizimdir, baş kaldırma, Osmanlı'ya baş kaldırma şeyi olan. Bunlar bu dönemden, e, bu, bunun çatışma, yerleşik hayata geçme, devlet toplum ilişkisini sağlamaya ait şeylerdir, çatışma ürünleridir bunlar. Yani şunu demek istiyorum, bir şekilde yeryüzündeki bütün insanlar maalesef devletle alakalıdır, devletle ilişkisidir, ilişkilidir.